Şimdi ekonomiden gitmişken bir de Diyanet'e götüreyim ben sizleri. Diyanet yani çok enteresan bir kurum. Bizim paralarımızla, bizim paralarımızı zaman zaman çarçur edebiliyor. Bakın 36,4 milyarlık dev bir bütçeden bahsediyoruz. Türkiye'deki bütçelere baktığımızda bakanlıkların veya kurum ve kuruluşların büyük bir bütçeye sahip. Çok büyük bir bütçeye sahip Diyanet. 36,4 milyar. Bu para yetmiyor. Ek bütçe de çıkartılıyor kendisine. Şimdi Diyanet'te tasarruf yok arkadaş. Biz zor bir ülkede yaşıyoruz. Devlet diyor ki, iktidar diyor ki, Mehmet Şimşek diyor ki arkadaş tasarruf yapmak zorundayız, tasarruf yapmak zorundayız. 23 milyar TL'lik bir harcamaya hazırlanıyor şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı. Diyeceksin ki ne harcaması ya bu? 23 milyon TL'lik harcama ne olabilir? Bakın enteresan bir proje yalnız. Sıcakta renk değiştiren altın varaklı Kuran-ı Kerim basılacakmış. Sıcakta renk değiştiriyorum. Sıcak algısını yapan böyle kağıtlar varmış herhalde. Sıcakta renk değiştiren altın varaklı Kur'an-ı Kerim basılacakmış. 160 bin adet ihaleye çıkılacak veya çıkılmak üzere. Artık bunu ya bir, bu neden böyle sıcaklığa karşı renk değiştiren, masrafı çok büyük olan böyle bir Kur'an-ı Kerim bastırmak istiyorsunuz? Bu bir. İkincisi, bu ihaleyi kimler alacak? Göreceksiniz, bu ihaleyi alacak olan isimlere bakalım. Bu isimler mutlaka iktidara yakın isimlerdir. Belki Diyanete yakın bile isimler olabilir. Ama bakın bu kadar yoksulluğun çekildiği, fakirliğin çekildiği, Şenol Hoca demiş, sefalet yaşıyoruz demiş. Sefaletin yaşandığı bir ülkede, diplerde yaşadığımız bir ülkede bu neyin harcamasıdır arkadaş? Bu neyin harcaması olabilir? Bu ülkede parayı yetiştiremiyoruz maalesef. Bu ülkede çarçur edilen o kadar çok para var ki. Bakın Kur'an-ı Kerim tabii ki bastırabilirsin. Ona hiçbir itirazım yok. Ama yok renk değiştiren, yok altın varaklı, bu maliyetini artırır. Yani birisi bak bu kalemin Kur'an istemiyoruz. İnsanlar Kur'an'ı öğrenmek istiyorlar ya. Kitabının renginin sıcaklıkla değişip değişmediğine değil veya ne bileyim altın varaklı olup olmadığına değil. Onun içiyle ilgileniyor. Bizdeki problem de bu zaten. Dışını şekille, evet dışını şekille, dışını aksesuar yap mis gibi. Ondan sonra da içini unut. Ya insanlara Kur'an-ı Kerim'i öğretmek burada önemli. Dini öğretmek önemli. Onun kapağının renginin değişip değişmemesi hiç de önemli değil. Dinde gösteriş haramdır diyor Kur'an-ı Kerim. Doğru söylüyor ama maalesef ne Diyanet İşleri Bakanlığı dinin buyruklarına uyuyor ne de tasarruf genelgelerine uyuyor. Ha, gidiyor ondan sonra da Cuma hutbelerinde kiracı ev sahibine sen merhametli ol, sen de insaflı ol diyor. Sanki çözüm olacak bu. Ve kendi saygınlığını yitiren bir kurumdan bahsediyoruz. Kendi saygınlığını kendileri yok ediyorlar. Umarım bundan geri adım atarsınız. Bas Kur'an-ı Kerim'i, insanlara öğret. Ama böyle yok renk değiştirdi, yok bilmem ne. Ya insanlar sefalette ya, sefalet çizgisinin altındayız artık. Sefaletin daha altı ne olabilir ki? Yok. Yani sefillik durumunda. Ama ülkede bu durum yaşanıyor. Bakın Diyanet bu Tasarrufsuzluğun içerisinde. Amerika'da kamyonlar giydiriliyor. Sanki Amerikalı'nın umrunda. Efendime söyleyeyim işte Türkiye yüzyılı bilmem ne 10 tane 5 tane kamyon sokaklarda dolaşıyor. Yani bir de yani mesaj Amerika'ya değil ki. Tabii ki canım, oradaki mesaj başka yere. Oradaki iç siyasete yani. Bak Amerika'da biz bayrak salladık. Ya arkadaş ülke inim inim inliyor. Tasarruftan gerçekten itibardan neydi o ya? Tasarruf yapmıyorlar. İtibardan tasarruf yapmıyorlar. Yani ne acayip bir durum yaşıyoruz. Getirsene manşeti. Gel manşete gidelim Ahmet. İşte bugünün manşeti. Eğitim hepimiz için çok çok önemli.